Herkese merhaba. Evet, GS 1250 2021 model ekranına bakalım. Neler var neler yok. Bu normal ekranı. Bu normal ekranı içerisinde gerekli bilgiler var. İşte ısı derecesi, adaptif lamba ki bu adaptif light dedikleri ışık aynı arabalardaki xenonlar gibi aşağı inip yukarı kalkıyor çalıştığında ve viraja girdiğinizde viraj yönüne doğru kendini hareket ettiriyor. Şu anda telefon bağlı görüyorsunuz, burada telefon bağlantı yerini, saati var, yukarıda lastik basınçları vesaire, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Eko sürüş modu. Peki nasıl geçiyoruz? Şuna bastığımız zaman şu menü düğmesine şu şekilde aşağıya doğru çıkıyor. Mesela şu anda cep telefonumla senkronize olduğu için tekrar navigasyona bastığım zaman belirlediğim hedefe göre sesli olarak ve görüntülü olarak yönlendiriyor. Güzel bir özellik. KTM'de de var bu özellik. Ama BMW Connected KTM'nin MyRide aplikasyonundan çok daha iyi diyebilirim. Kesinlikle. Bu çok daha iyi bir yönlendirmeye sahip. Evet, buradan aşağı indiğimizde tekrardan yeni yer belirleme vesaire gibi sizi yönlendiriyor zaten. Buradan çıkalım bu menüden. Menüden çıkmak için şöyle geriye doğru yapmamız yeterli. Bir daha yapıyoruz. Burada farklı bir soru soruyu hedefe yönlendir, sürdür, devam edelim falan gibi istemiyoruz. İstemediğimiz için yukarı basıyoruz. Bir önceki menüye döndük. Burada cep telefonunuzu senkronize ettiğiniz zaman medya devrede, telefon devrede, medyada müzik değişimi yapabiliyorsunuz. Devam ediyoruz. Ayarlar bölümüne bakalım. Ayarlar bölümünde açmak için her zaman için menüyü aşağıya doğru basıyoruz. Burada araç ayarları, yukarı aşağı inmek için tekrar böyle. Araç ayarlarına basmak için direkt gene buna basıyoruz. Ve burada ittirdiğimizde araç ayarlarını görüyoruz. Burada araç ayarları olarak çok fazla bir şey yok. Lastik basınç ayarı, aydınlatma, HSC Pro, otomatiğe aldım onu. Sürüş modu ön seçimi. Burada 7 tane sürüş modu var. Tekrar teyit edelim. 2, 4, 5, 6, 7 doğru. Bu 7 taneden 4 tanesini kullanmanıza izin veriyor. Dynamic Pro'yu ve Enduro Pro'yu konfigüre edebiliyorsunuz. Gazı açma, motor freni falan gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Bu menüden çıkmak için tekrar geriye aldık. Şimdi bir aşağı iniyoruz. Sistem ayarları. Sistem ayarlarında ise klasik tarih, saat vesaire. Tekrar çıkıyoruz. Bağlantılar, bunlar ilk önce cep telefonunuzu bağlıyorsunuz. Bu çok önemli. İlk önce cep telefonu, ondan sonra sürücü kaskı, sonra yolcu kaskı. Kendi cep telefonunuzdan sürücü kaskı ve yolcu kaskına aynı müziği aktarabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Çoğu yeni versiyon Motorlarda bu zaten var. Evet, gösterge demiştik zaten, aydınlık ayarı vesaire. Bu kadar. Yani şimdi bunda KTM'ye göre eksiklikler var. Ama yaşanır mı? Yaşanır. Sonuçta KTM'de tek bir ön tuş var buralarda bir yerde. Sağa veya sola bastığınızda seçtiğiniz hızlı ayarlara anında girebiliyorsunuz. İşte birden müzik ayarına girip müzik seçebiliyorsunuz tek tuşla. Bunda birkaç tane işlem yapmanız gerekiyor. Buraya baktığımızda cruise control, cruise control ileri ittiriyorsun. Ondan sonra sağa sol şu şekilde ileri veya geri. Allah, bu ne işe yarıyor ben de bilmiyorum ama herhalde vardır bir... Oo, ne güzel. Okey. Uzun kısası böyleymiş, bakalım. Bayağı iyi. XR vardı 2021. Onun uzunları gerçekten çok iyiydi. Bu arada bunun da mesela rüzgar koruması XR'a göre bu camla zayıf. Biraz daha büyük camı alınırsa çok rahat bir şekilde korur diye düşünüyorum rüzgardan. İlginç bir şekilde benim şu sol kolumun üst kısmına rüzgar çok geldi. O şaşırttı beni. Evet, bu menülerden çıktığımızda konuşmadığımız bir şey var mı? Evet, aracımla ilgili menüyü bahsetmedik. Burada araçla ilgili genel bilgiler var. Lastik basıncı vesairesi gibi. İşte 5.2 yakmış. Gayet ilginç bir motor. Çok güçlü olmasına rağmen, büyük de olmasına rağmen 1250 cc ekonomik bir motor. Tabii çok gazlamadık. O da ayrı bir konu. Rodajdayız. Rodajda olduğu için kitabında 5000 deviri geçme diyor 1000 kilometre. Biz de ona uyuyoruz. Burada ikinci rol bilgisayarı, lastik basınç detayları ve ne zaman servise gitmem gerektiğini yazıyor. Bu arada bugün öğrendim. 3 senelik 2+1 3 senelik garanti olayına ücret ödeyerek 2 sene daha uzatarak 5 sene yapabiliyorsunuz. Bunu çoğu kişi yapmıyor ilginç bir şekilde. Neden yapmadıklarını bilmiyorum ama ben motoru tutarsam kesin yaparım. Bu Eco düğmesi yenidir. Eco düğmesi biliyorsunuz 2021 model BMW'lere koydular. RT'de var, GS'de var. XR'da yoktu Eco düğmesi. Zaten XR'ın ekonomiyle alakası yok. Dolayısıyla öyle bir durum söz konusu değil. Şu şekilde. Burada da zaten el ısıtması ve koltuk ısıtması ayarları var. Şuradaki düğmeye basaraktan şu düğme çok güzel ve kullanışlı. Yani Kullanımı kolay. Akılda yani karışık değil, komplike değil. Birazcık öğrenmeniz gerekiyor. Birkaç tane şey. Eksiklik olarak mesela XR'da şurada çok güzel bir anahtar koyma yeri vardı. Bunda yok. Bu büyük bir eksiklik. Buraya USB koymuşlar. Şu şekilde şurada bir USB var. Cam ayarı XR'ın bence daha kolaydı. Bu birazcık çevirmek falan gerekiyor bunda böyle. Halbuki XR'da tek tuş. Yukarı kaldır, aşağı indir şekilde. Böyle giderken zor olabilir bu. Niye elektrikli koymuyorlar? Triumph'taki gibi anlamak mümkün değil. Bu da yani burada biraz gereksiz ama yani kullanan navigasyonu için tabii ki gerekli. Ben hiç kullanmadığım için. Evet, kapattık. Bunun yanında başka ne anlatabilirim? 2021 modellerinde koltuk ısıtma. Dediğim gibi şurada bir yeri var. Çok kullanmadım ama daha ihtiyaç yok çünkü. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ayaklık çok geniş, büyük. Alışık olmadığım bir genişlik var. Standartına koymuşlar. Bu arada bu motora aksesuarları yüklemişler. Yani mesela şunu BMW kataloğunda aksesuar olarak satıyor. Bunun içinde var. Büyük bir ihtimalle rally paketin içine koymuşlar. Ama mesela radyatör ızgarası bunda geliyor. Üzerinde geliyor. Bu 80 euroluk bir parça, bunu içine koymuşlar. Bu da güzel. Radyatör ızgarası, şunu içine koymaları, koltuk ısıtmaları, bunlar hepsi güzel şeyler. Oturuş pozisyonu çok rahat. Boxer motor olduğundan dolayı biraz alışmak gerekiyor. Çünkü bir silkeliyor bazen çalışmada falan ya da vites değiştirdiğinde. Ama alışınca problem olacağını düşünmüyorum. Böyle bir girizgah yapalım. Sürdükçe bakacağız gene ne gidiyor, ne oluyor vesaire.